Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir Hunger Games.
Al şunu.
Aa, Egg Wars videosundan da beraberiz, benim kamera yanımda <coughs> Efe var.
Şurayı kapa da gelen oldu. Şimdi ben burayı güçlendireceğim.
Ya sen obsidianle kapat orayı. Aa, yani tamam, ben o sırada böyle tek.
Güçlendireyim de daha hızlı gelsin. Şey şu altına değil, yünlü olan tarafına.
Ya dur bir dakika.
Ve güçlendirdim. Şu anda internet hızı, aslında bizim internet hızımız çok fazla. Yani ayın birinde süper internet hızımız oluyor.
Aynen. Evet, ayın sonunda da bok gibi oluyor. <laughs> Ya iki aile birlikte kullandım.
Çünkü alakası yok. Oha 108 FPS olur.
Ben o kadar alamıyorum çünkü video çekiyorum.
Söyle bana Sebastian.
Nasıl ya, seni dövebilir miyim? Aa, Türk var. SA yazayım.
Bizi bilirlerse Allah.
Bilemezler oğlum.
Söyle bana Sebastian.
As yazdı adam da. Sen base'i koru.
Şu altına niye ben koruyorum anne aşkına?
Çünkü ben videodayım.
Okey. Oh.
Abi ben öyle oynayamıyorum. Video ayarlar.
Nasıl?
Senin otomatik daha güzel. Otomatik canım.
Tamam bak. Mesela bak ben hani şey vardı ya 0.85.
Hı hı.
Allah benim belamı versin.
Amin. Şaka yaptım. Ne yaptın lan?
Obsidian'i de bok yere koydum. Ama kazma yapıp alabilirim.
<laughs> Ya. Abi koyduğu yere gel.
Hadi kırılsana. Hadi kırsana.
Bayağıdır ben de Egg Wars oynamıyordum. Efe dedi gel Egg Wars videosu çekelim dedi.
Kırsana.
Ben de ya tabii ben siz yapamadığını anladım ve ben de tamam dedim.
Daha kaç saatte çağırdın sen ne diyorsun?
<laughs> Doğru.
Kırıl hadi be.
Ben şey yapayım. Hayır, sakın kırma. Taşla mı kırmaya çalışıyorsun? Hayır.
Bak, demir demir.
Hayır. Demirle de kırma. Git şey yap. Diamond yap. Öyle kırarsan gelmez bile. Ben hemen bir tane texture pack değiştirmem lazım. Vah benimki. Heh, bu. Bunu hemen almam lazım. Infinite.
Kamera al sen bunu kes. Adamların şeyini kır.
Heh, iron mı verdin? Tamam. Candır iron. Bu tek.
Ayrına sen kır da öncelikle sonra onları hallederiz.
Aynen, kırmak daha önemli. Halletmektense. Sen yumurta sende. Bak yumurta kırılırsa kötü şeyler olur bak.
İnşallah. Şu anda yumurtayı koruyacağım.
İyi.
Ama şey yaparken koruyamam. Bir şeyler yap.
Kır da kırayım.
Kır.
Kırayım mı?
Kır.
Huhu. Efe bak bana be. Ağacın oraya bak.
Çankım yok ki.
Kırdım.
Çankım. Kırdın mı?
Kırdım.
Bu ana bu bizim yanımızdaki adam. Şeylerini çör, goldlarını çör.
Çördüm. Aha bir tane daha bir yere daha gidiyorum.
Ver. Tamam gitsin. Şimdi kapıyı. Kılıç falan da yapayım da koru.
Aynen. Bir tane daha kırdım.
Bütün goldlarını çörmen lazım.
Gold çörücü Kamilcan Kürkütlü.
İnşallah adamlar gelmez. Kamil ben mikrofon kapatarım.
Kapat.
Ha?
Kapat.
Adam geldiği nasıl bileceğiz tamam.
Ben sana söylerim. Mikrofonunu açarsın adam geldiğinde. Mikrofonun üstünden kapat. Adam geldiğinde seslen bana adam geldi diye hemen koşarım. Tamam mı? Tamam diyorsan tamam yaz. Ok yazdı. Tamamdır. Ben bir base daha falan kırmaya gidiyorum. Lan hemen bitecek mi bu da? Bu da bitsin hemen. Gerizekalı sen kimsin bana bulaşmak kim? Sen de gel. Bak bulaşamayacaksınız. Olacak öleceksiniz. Efe yardım. Ya da gelme boş ver. Sen de gel lan domuz suratlı öküz. Yapı senin yemek neyine? Top. Top. Top gibi. Top. Ya top musunuz oğlum siz ya? Oğlum yumrukla dalanır mı lan? Oğlum defol git lan. Top ya. Oğlum ağzına tükürdüm ben. Öldüm. Efe. Öldüm, ne düşünüyorsun? Sen neredesin oğlum? Efe mikrofonundan söyle. Ha buradaymış. Oğlum nereye gittin lan sen? Tamam mikrofonunu aç artık, aç. Aç mikroyu.
Öbür adadaydım ya, gol aldım.
Gelmiyor şu anda, iyiyim.
Ha?
Gelmiyor şu anda.
Kim?
Ses.
Başka adadaydım da ondan.
Oo.
Onlardan şey alıyordum. Buraya tutacağım. Ha, tutmayacağım oğlum.
Hayır Efe. Efe hayır bana.
Tamam sen zırh yap git bari.
Git diamond al ortadan.
Tamam.
Diamond açalım. Şu anda iyi gidiyoruz. Ben full şeyi kapatacağım. Şu ikinci seviye olsaydı çok hoş olurdu.
Diamond iron kılıç yapayım.
Saat kaç ki ona göre. Söyle bana.
Saat 16.30. 14.30.
Oho.
4.30 yani.
Daha çok var.
Söyle bana Sebastian, ağzımı bozdurmasın, götümü bozdurmasın. Bu texture pack de Huafi'nin peki, yani Huafi'nin kanalına girerseniz bulursunuz. Güzel bir pack yani.
Sen benim olduğum yerde mi şey yaptın?
Ne?
Git adamları şununla kas. Bana şeyi ver. Bana demiri ver.
Ben öldüm ya akıl.
Tam boş ver, al sen.
Zaten <laughs> vermeyecektim geri. Yani güzel bir pack. Yani ben kullanıyorsam zaten güzel olur. Çünkü hani fazla böyle antin kuntin şey, antin kuntin diyorum. Böyle çok şeyleri sevmem ben. Böyle ekstra ekstra değişik packleri sevmiyorum.
Aman aman. Aynen böyle.
Efe de öyle mesela.
Tamam onları alma.
Neden lan?
Kapatacağım.
Ben sana açacağım zaten.
Ver.
Al.
Yani burada bizim geçim kaynağımız oluyor.
Aynen. Bir tane daha ada var. O da, orası da bizim.
Tam oraya gitsen al. Ben gitmeye korkarım çünkü Beyze gelirler. Aslında şimdi abi Beyze gelseler kıramazlar.
Kırarlar.
Kıramazlar.
Üstünü kapatmadın ki daha.
Kapattım.
Kapattım mı tamam. Efe.
Heh.
Şu anda hemen gel.
Niye?
Sen gel gel. Kıracağız.
Ben buraya boş bırakmam lazım. Tamam her yerini obsiden. Yemek yiyip geliyorum.
Çabuk.
Bir dakika şu obsiden şey altınlarımı harcayayım bari. Tamam sen kes.
Her şey. Çabuk gel. Hadi. Oğlum gel çabuk.
Obsiden var yanımda. Gelemem. Geliyorum. Neredesin?
En sona kadar gel. Benim yaptığım yolun en sonuna kadar gel. Abi iki tane naked beni kovalıyor. Naked'lar ama olsun.
En sonundayım.
Ya diğer yolun da bak.
Çok laklıyım ondan gelelim.
Karı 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 karı. Ya vuramıyorum ya.
Şundan da alalım. Neredesin?
Şu an adamlarım var.
Oha.
Çabuk gel. Gel gel.
Geliyorum.
Öldüm.
Kes. Kılıcı falan var mı?
Var. Ama kesersin sen. Düdükte hepsini İsmet.
Gittiler. Kıralım mı?
Kır kır kır.
Gapple var. Gerizekalı.
Kestin mi?
Evet. Neredeler?
Geliyorum ben, geliyorum. Sen direkt git yumurtaya.
Yumurtalar. Anam geldi.
Ölme.
Kılıçları yok. Bir tanesini kestim. Tamam sen kes. Kırmam lazım.
Geldim, geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Bizim kırılmasın da. Sen adam gidiyor. Ya bak Gapple'ına başlayacağım ha. Gapple kitini almış. Tamam kır kır.
Sen niye kit almıyorsun hiç? Ben kıramam, benim eşyam yok. Sen git kır.
Benim de bir bokum yok.
Kazman yok mu?
Yok. Alacağım.
Adam var.
At onu, onu da at. Ben kazma yapacağım.
Yapamıyorum. Kılıçlı adam.
Öldün mü?
Hayır, sen gebert. Düdükle hepsini.
Ya abi ya, yeterli malzemem yok.
Sen düdükle hepsini. Ağzına sıçtım. Amına koydum. Aa, öldüm.
Öldüm ben de ya.
Tamam gel gel. Beyza ölmedin, öldün mü? Beyza gel.
Keşke ya her şeyimiz gitti ya. Ya tamam onları da aldım. Biz bunu nasıl kapatacağız?
Onu kapattın ya.
Şurayı da kapatmam lazım.
Orayı kapatmana gerek yok.
Ver. Tamam hadi gidelim artık.
Ben direkt yeni kazma alacağım, gideceğim ya. En iyi kazmadan alayım bir. En iyi kazma değil de ikinci en iyi kazma. Zaten bu
Onlarla kıramazsın obsidiyeni.
kırarım.
Daha uzun sürer mi?
Hayır şey. Elmas kazmam var.
Ben buradayım ya.
Sen orada dur. Yoksa bizi düdükleyecekler yani.
Yok.
Allah lag oldu. Hemen gitmem lazım. Şunlarınkini kırmam lazım artık ya.
Ben şu yumurtayı tamamen kapatayım da.
Yeter artık. Tamam. Allah.
Kırdın mı?
Hayır. Ağzına sıçtım. Aha. Aha. Adam kesiyorum. Kestim bir tanesini. Allah.
Geleceğim ben de.
Çabuk gel. Geleceksen gel. Öldüm.
Al sana bir şey açacağım. Gel.
At. Attım. Oy babamsın. Şaka yaptım. Al ben de sana hediye.
Zırh yap.
Zırh yapacağım, bekle ya.
Aa, diamond lazım. Adama diamond'dır.
Yok.
Şu arkamızdaki adaya gittin mi?
Aha dur.
Arkamıza gidelim.
Oraya gidelim. Orası kırılmıştır ama.
Aa, kırılmamış. Ben de bir demir kılıç yapayım. Bak güzel kapattım şu anda.
Hani adamla bir kıracak. Aa, bu çıktı.
Bak çıktı. Tamamen kapattım da bunları kırmaya da vakitleri olsun. Her tarafı kapa kapa. Üstten kırarlar ama çok rahat.
Suzi sen kapatırsın. Efe şu anda kale gibi yaptı.
Ha? Ne yapayım?
Efe, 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 Efe Miko.
Ben şey yapacağım. Mikrofon kapatacağım.
İyi. Efe Miko'yu kapattı. <laughs> Ben sağ yazdım, o da az yazdı. Gitti. Aç Miko'yu. Aç mikrofonu. Annen gittiyse aç. Allahu Ekber, nasıl geldiler lan? Vay anasını Efe. Güzel gördün. Ağzını tükürdüm ben. Poç. Düdükçüyüz oğlum biz. Çekil lan. Heh, gel. Efe. Bize hack diyorlar. Zaten 1 vs 1'e kaldık. Gerizekalı ne ki? Biz hack olsaydık şu ana kadar bütün hepsini kırmıştık. Zaten de kırdık yaklaşık. 2-3 tane kırdım ben. Şunları da bir kırayım artık ya. Efe gel hadi, yardıma gel.
Kamil.
Heh.
Tamam gel. Sen sürprizim var.
Ne oldu ya?
Şey güzel zırhlar yapacağım şimdi. Arkadaki adada değiller miydi adamlar?
Hayır, adamın yumurtası kırılmıştı.
Tamam, güzel.
Abi en yukarı çıkma yarışı mı yapıyoruz yine ya?
Ben şu bütün adalara gideyim de. Biraz ayrım chain set oldum. Oha.
<coughs> Yine mi yarış, yine mi yarış ya?
Adamların base'i değil orası. Bu adamlar her yeri işgal etmiş lan.
Abi hacker. GG.
Bizim bir yerdeler mi?
GG. Hayır ya, ben gittim adamların base'ine. Ama gelmen lazım.
Sen
Bana zırh falan atacaksan at.
Ah tamam. Sana şimdi ayak dolusu zırh getireceğim.
Ayak dolusu.
Bunu full CNCT'ye yakın şey getiriyor. Ama kırılmamam lazım.
Bana kılıç getir.
Kılıç biraz zor bulunur. Şunu al. Adamlar bizim base'de değil, değil mi?
Geliyorlar ama.
Geliyorum ben.
Ya gelecekler kesin o. Lan taktiği buldum, diğer taraftan gideceğiz.
Kılıç yap. Bekle abi, sana kılıç yapacağım, tamam, sıkıntı yok.
Gelecek misin sen base'e?
Geliyor. Ben geldim arka.
Sen bana kılıç ve set yaptın mı?
Sana set yaptım da kılıç yapamadım. Ama yaparım şimdi.
Tamam.
Ya Kamil at. At.
Neden oğlum, yapacağım şimdi. Al yaptım.
Arkadan girebilirler.
Chain setler çok güzel gözüküyor bunda ya.
Şuraya ben.
Aa, chain kafalık yaptım yanlışlıkla.
Bana. Adamlar hiç demirleri var mı? Tamam. Kılıç yaptın mı kendine?
Anam.
Kılıç yaptın mı?
Kılıç yaptım ben.
Gidelim artık abi, kıralım ben de.
Gel gel.
Bana bir tane ver. Adam orada mı?
Hayır hayır, ben farklı bir taktik uygulayacağım.
Tamam, buradayım.
Sen base'den git. Sen base'e takıl çünkü ben onları keseceğim zaman onlar bizim base'e gelmeye çalışacaklar. Kesebilirsem tabii. Allah'ım inşallah yapabilirim.
Adamlar burada.
Yemin et.
Evet. İkisi de.
Geldim bebeğim.
Kamil çabuk.
Geliyorum. Hızlı uçamam.
Geliyorlar.
Keşke fly ekim olsa.
Kamil gel.
Geldim, arkandayım.
Tamam.
Gelin lan. Komşu ülkeler.
Gidelim keselim mi?
Ben giderim.
Gitme, ben gideyim.
Hayır bekle sen burada. Aha.
Git.
Adam dur. Adam kendini belli etti. Tamam dur bekle.
Yapı var mı lan bana?
Sana yok. Ananı ananı bacını.
Ya dedim işte sana.
Geldiler mi?
Evet. Al işte Kamil ya. Gitme diyoruz. Geliyorlar, gelemezler ki.
Bizim dokunulmazlığımız var.
Gel gel. Yiye mi gel. Ha, ne oldu?
Kapak olsun. Gökte.
Sustun, ne oldu? Ah sustun.
Öpücükler.
Sustun. Hadi.
Öpücük dedik hepsini.
Ha, hadi çabuk gitmemiz lazım.
Aynen bebeğim. Ben kazma yapıyorum, sen kılıç yap. Fırsat. <coughs>
Ben de kazma yapıyorum. Sen elmastan mı yapıyorsun?
Ben sana yaptım. Ben sana yaptım.
Al şunları. Al taş değil. Elmas.
Elmas sen yaptın mı?
Ay sen attım işte.
Tamam tamam. Hemen uçu vermemiz lazım. Efe hadi.
Elmas bana vermen lazım.
Elmasım yok ki benim.
Ben sana attım elmas kazma. Değil de şey.
Tamam.
Set falan hemen. Setin var mı?
Setim mi?
Hı.
Yapıyorum.
Ben yaptım.
Uç.
Kazma. Senin var mı elmas?
Kazma. Elmas kazmam var benim.
Tamam yürü.
Benim bloğum yok ama.
Blok mu? Adamlar zaten yakın. Yakın değil. Burası mı onların değil?
Hayır, bundan sonraki. Ananı ananı. Düşüyor.
Düşme. Hadi bismillah. Adamlar yukarıda.
Adam orada, adam orada.
Adam set falan. Okulları yoktu değil mi?
Kır şurayı. Yoktur lan. Daha şey. Görüşürüz. Birinin düştü, diğeri de geliyor. Geliyor.
Düşürdüm.
Uç.
Hadi kır kır sen.
Düşmedi o.
Sen kır. Sen kır. Ben adam vuruyorum.
Kırıyorum ben.
Adam hack. Vurulmuyor. Kır.
Abi abi abi.
Bunlara vurulmuyor.
İlk başta vurulmaz.
Koş koş kır. Kuştan kırma. Oldu.
Kırdım. Kırdım mı? Kırdım be. Kırdım be. Ağzına sıçtım. Yeter lan. Fly.
Hadi. Vursun az. Heh, öldü. Öbürsü.
Şurada.
Bizim base'e gidecek şimdi. Yemeğim yok ki.
Gerizekalı da düştü.
GG.
Cici.
GG.
Cici.
GG. Girdi mi götünüze?
Görmedi. Onlarınkine girdi.
O daha benim bir saatim var.
Oley. Evet arkadaşlar, bugünkü böyle olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.